Evet, bugün sizlerle hız hileli araba yapıyoruz. Yani yapılışını gösteriyoruz. Ben şimdi malzemeleri falan taktım. Şimdi yapılışına gidiyoruz. Dur, trafik yoğunluğunu kapatalım ya. Diğer araba. Buraya geldiniz. İndir. Gerizekalı araba. Geri indir. Kaldır. Bakın M'yi alıyoruz. Vites 1. Gaza basılı tutuyoruz. Vites 2. Vites 3. Vites 4. Vites 5. 6. 7. Bundan sonra bir dakika. Bundan sonra vitesi 2'ye atacağız. 2'de biraz bekleteceğiz. Şimdi 7'de bekleteceğiz biraz. Tamam. Şimdi arkadaşlar vitesi 2'ye atacağız. 6, 5, 4, 3, 2. Şimdi tekrar 7. 1, 4, 5, 6, 7. Ve üstteki yol işaretine basarak yola çıkıyoruz. Aynen öyle, bu kadar.
Başka bir arabanın, en baştaki arabanın yapılışını da göstereceğim sonraki videoda. Eğer buna 50'den fazla like gelirse onu da yapacağım. Gördüğünüz üzere araç 124 trilyar mı kaç artık. Bak motor hasar gördü, hala uçuyor. Bunu iptal etmek için de anahtarı böyle kapatıyoruz. Çalıştırıyoruz. Ve iptal oldu. Bu kadar. Şimdi gearbox'lara falan ayarlarımıza gelelim. Şimdi buradan araba güncelleme diyoruz işte artık. Motor gücü V8 4.0 40 binlik. Buradan baştaki turbo 10 bin liralık. Spor lastiği, yeni egzoz, ECU ayarlama. Başka hiçbir şey yok. Şöyle vites kutusu. Süspansiyon. Ayar bu şekilde. Part 2'de bu arabayı yapacağız. Yani ben yaptım. Size yapılışını sonraki videoda göstereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer söylediğim gibi eğer 50 veya 100 like, ikisinin arası 75 like, boşver ya gelmez. 50 like gelirse eğer bunu, yani bu arabayı hız hileli yapılışının gearbox'unu ve ayarlarını vereceğim. Görüşmek üzere.